CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Aydın'da 30 Ağustos Zafer Bayramı etkinlikleri kapsamında Çine Belediyesi tarafından düzenlenen Suavi konserine katıldı.
Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan.
Sahnenin tavanına asılan dev Türk bayrağı altında gerçekleştirilen konserde polis ekipleri yoğun güvenlik önlemi alırken konsere Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras başta olmak üzere çevre il ve ilçelerin belediye başkanlarıyla CHP'li bazı milletvekilleri de katıldı.
Başkanımız Ahmet Aras.
Konserin ortasında sahneye çıkan CHP Genel Başkanı Özgür Özel, burada yaptığı konuşmada Suavi'nin bir cumhuriyet sanatçısı, özgürlük mücadelecisi olduğunu belirterek konserin iptal edilme girişimi olduğunu ancak konseri iptal etmediklerini de kaydetti.
Ben Suavi'yi bir cumhuriyet sanatçısı, aydın namusu çok yüksek bir sanatçı ve Türkiye'de sesiyle milyonlarca sessizin sesi olan bir özgürlük mücadelecisi olarak hep tanıdım. Tabii son bir haftada çok üzüldüğüm, sıkıldığım bir süreç oldu. Bir ilçenin bir siyasi partiye müzahir ocakları ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gençlik kollarının tehditleriyle, tepkileriyle çok iyi niyetli olan belediye başkanımız ilçede böyle bir tansiyon olmasın diye üstadın konserini tek taraflı iptal etti. Basından duydum, beynimden vurulmuşa döndüm. Bilgi almaya çalıştığımda iş işten geçmişti. Ama bu konuya ilk müdahaleyi de sevgili Ahmet Aras, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız benden de önce Suavi'ye ulaşıp abi sakın üzülme, zaten kıskanıyordum, 30 Ağustos'ta o ilçede değilsin, Muğla Büyükşehir'desin dedi. Kendisine teşekkür ediyorum.
Konuşmanın ardından sahneye çıkan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e ve sanatçı Suavi'ye hediye takdim etti. Özgür Özel, Özlem Çerçioğlu, Ahmet Aras ve konsere katılan Büyükşehir Belediye Başkanları daha sonra sahneden barışın simgesi beyaz güvercin uçurdu.
Alkışlarınızla Çine.